Doğuştan kalça çıkığı zemininde olan kalça kireçlenmelerinde yaptığımız kalça protezlerinde planlama çok önemli. Robotik yardımlı uygulamalarla özellikle planlamayı iyi yapıp bu bölgeye konulacak implantların gerek size'ını yani boyutunu gerekse pozisyonunu ayarlamamız mümkün. Robot bize burada çok ciddi kolaylık sağlıyor. Özellikle robotik planlamayla biz hastanın omurgasından başlayarak kalçasının gelişimini görerek tomografi eşliğinde hastaya uygulayacağımız protezi ameliyat öncesinde belirleyip simülasyonunu yapıp karar verebiliyoruz. Daha sonra da bacak boylarını eşitleyip kalça protezini uyguluyoruz. Dolayısıyla doğuştan kalça çıkığı zeminindeki kalça kireçlenmelerinde robotik yardımlı yapılan total kalça protezi uygulamaları son dönemde bize çok büyük kolaylık sağlıyor.